Ee, Herkese merhabalar. Ee, yine Jurnal tema üzerinden bir eğitimin e, üçüncü serisine hoş geldiniz. Size bugün e, jurnal temasında alt kısımlarda e, ürün yerleşimi, ondan sonra e, marka yerleşimi, ondan sonra e, blok yerleşimi, blok yerleşimini göstereceğim. Yani e, slider'ın alt tarafındaki hepsini göstereceğim. Geçen e, versiyon ikide banner'ları göstermiştim slider eklemeye. Oradan YouTube'dan videolara bakabilirsiniz. Şimdi e, ilk önce e, blok tarafından başlayalım. Burada dörtlü bloğumuz var. Buraya e, biz genelde kurumlarda Türkçe veriyoruz ama e, müşterinin isteğine göre yazıyoruz. Ben e, sonradan değiştirmek isterseniz diye göstereceğim. Şimdi e, admin paneline giriyoruz. Journal diyoruz. Layout kısmı diyoruz. Home kısmı diyoruz. Şimdi e, geçen de söylediğim gibi menü kısmından, yani e, slider'la başlayan bölümden footer kısmına, yani şu kısma kadar ilgilendiren bölüm layout, home ve burası, yani işte e, slider, yandaki bannerlar. Şurada göstereceğim. Buralar. Şimdi e, info bloğu düzeltelim ilk önce. Burada dört tane info bloğumuz gözüküyor. E, buraya mesela ne ekleyebiliriz? Sizin e, yaptığınız e-ticaret işlemine göre mesela atıyorum. Genelde her yerde standarttır böyle şeyler. E, birinciye mesela şimdi burada info block home yazıyor. Slider'ın altında. Buna tıklıyoruz düzenleye. Ondan sonra e, custom bize örnek verdiği yer yani burası. Bunun adını e, şey yapalım. Mesela ücretsiz kargo. Altına yüz T L üzeri alışverişlerinizde kargo bizden gibi. Buradan e, herhangi bir kargo ikonu seçelim. Burada bir yerde olması lazım da sabahın altısında video çektiğim için göremiyorum şu an. Hmm.
Şöyle. Birinci tamam. E, bunu da kopyalayalım. Buradan da modülün ismi değişsin. Birinci tamam. İkinci. E, ikinciye ne yapalım? E, ikinciye güvenlikle alakalı bir şey yapalım. Güvenli alışveriş tarzında. Buradan bakıyoruz. Atıyorum bu. Güvenli alışveriş. Ee, sitemizden güvenli şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Yine modül başlığını atıyorum, burada değişiyor. Şimdi ikinci. E, ikinciye e, yedi yirmi dört yedi yirmi dört başa yazalım. Bizlere yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Destek yazalım hatta, böyle boş kalmasın. Buraya da e, ne yazalım? Mesela e, kredi kartı peşin fiyatına dokuz aya varan taksit seçenekleri. Burada da kredi kartı ikonu koyalım. Bunu da böyle yapalım. Kaydete basıyoruz. E şöyle bir şey de var. Ee, girdiğimiz yerdeki modülün ismini değiştirmek isterseniz, yani bir dahakine karıştırmamak için. Genelde biz değiştiriyoruz ama olur da belki yeni bir şey eklediniz, yeni bir şey yaptınız. Buna atıyorum e, slider alt taraf taraf dört x blok yaptık. Kaydediyoruz. Bakın ismi de değişti zaten. Sayfamıza geliyoruz. Buradan yeniliyoruz. <clears throat> Ücretsiz kargo, güvenli alışveriş, yedi yirmi dört destek kredi kartı vesaire.
Ee, bu kısıma gelmek istiyorum. Bu kısım e, genelde bu temaya özgü, yani jurnalın üç numaralı temasına özgü bir kısım. E, genelde kimileri bunları kullanmıyor. Müşterilerimiz, müşterilerimiz istemiyor. E, ben burayı göstermeyeceğim onun için. Ben bu tarafa geçmek istiyorum. Bu tarafta şimdi bir tane banner'ımız var. Yanında da e, ürünlerimiz var. Şimdi buraya gelelim. Admin paneline geliyoruz. Oradaki nasıl bir şey? E, solunda bir şey var. Sağında ürünler var. Solunda banner var. Atıyorum. Siz burada mesela atıyorum burada isimler hep yabancı yazıyor. Buradan da e, en son nereye yaptık biz? Blok kısmı slider'ın altındaki. bir, iki, üç. Üçüncü satırda yani. bir, iki, üç yani burası. Buradan mesela sol tarafta e, banner var. Sağ tarafta Summer Collection yani ürünler var. Buradan banner'a tıklayalım. Şimdi blok bire tıklayalım. Ee, burada block content'te yani resim üzerindeki yazılar. Atıyorum. Şunu silelim. Buna gerek yok. CrosairSoft yazalım. Altına da bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Yani burada istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben örnek göstermek amacıyla yazdım. Bunun altındaki de buton. Yani e, See All Product yazıyor. Yani bütün ürünleri göster yazıyor. Biz tüm ürünler diyelim. Ve tüm butonun gideceği konumu mesela bu butondaki bütün e, ürünleri e, ürünlere gidiyor. Tüm ürünlere. Yani bütün kategorilerdeki tüm ürünlere gider. Buradan dilerseniz kategoriyi seçip mesela atıyorum şu kategoriye gitsin dersiniz. Oraya da gidebilir. Sıkıntı yok onda. Ee, burayı kaydediyoruz. Sayfayı yeniliyoruz. Şurası kaldı.
Tamamdır. Şimdi banner değişmedi. Banner niye değişmedi? Banner nerede acaba? Yine geliyoruz sol tarafa. Banner arka plan olduğu için arka plandaki şu bir üstteki edit column var. Yani şeyin bloğun bir alt üst alttaki satırında. Buraya tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi resim burada. Banner. Buraya tıklayalım. Bir tane şuradan atıyorum, bunu seçelim. Ee, uzunlamasına lazım biraz. Şu olur ya, önemli değil. Bunu seçtik. Çıkış yaptık. Kaydettik. Ekranı tekrar yeniliyoruz. Tabii resmin boyutu biraz şey olduğu için görüntü bozuldu. Sonuçta e, resim boyutlarını da veriyoruz size. İstediğiniz şekilde boyutlandırıp koyabilirsiniz. Gelelim sağ tarafındaki ürünlere. Sağ tarafında da ürünler vardı. Buradan ürünlere giriyoruz. Summer Collection yazıyor. Yani Summer Collection yani işte e, yaz ayının en çok satan ürünleri gibisinden. Yani e, yaz koleksiyonu. Bizde e, ilk bahar yaz siyahını yazalım. Şimdi latest ürün diyor. Burada e, latest ürünü seçmiş. Yani en son eklenen ürünleri göster demek istiyor. New yani. E, en son ürünleri göster. Siz buraya istediğiniz şekilde e, ekleyebilirsiniz. Atıyorum Advanced deyip kategori ekleyebilirsiniz. Custom deyip product ekleyebilirsiniz. Atıyorum dört adet. Biz de buraya latest olarak ya da random eklersiniz. Bütün ürünler karışık gösterir. Biz randomla değiştirelim. Kaydedelim. Çıkalım. Ana sayfamıza gelelim. İlkbahar yaz koleksiyonu yani random olarak çıktı zaten buraya. Burayı e, tamamladık. Bir alt satırına geçelim. End of Summer yazıyor. E, videolu bir şeyimiz var burada. Banner'ımız var. E, video eklemek istiyoruz ya da üzerindeki yazıları değiştirmek istiyoruz. Bunun için e, yine geliyoruz. Layout. Yine aynı yerde ben bir daha giriş yapıyorum ki unutmayın. Layout Home kısmında burada e, End of Summer from Block Home var. Yani burası. Yine bir alt olmuş oluyor. Sıra sıra gidiyor. Yani burada karıştırmama, yani bunu ezberlerseniz imkansız burada karıştırmanız. İsterse orası yabancı olsun, sorun değil. Nasıl yapılacağını bilin. Ama sıraları karıştırman yeterli. Bu buranın altında olduğu için yani bu burada oluyor.
Şimdi buna düzenleye tıklıyoruz. Yine aynı şekilde az önceki yaptığımız gibi. Buraya sınırları zorla. Buraya CrosairSoft yazalım. Yeni nesil e ticaret sistemleri. Bir altına gelelim. Ee, burada bir butonumuz var. Shop Now yazıyor. Ee, buna incele deyip mesela herhangi bir kategoriye gönderebiliriz. İncele diyelim. Bu nereye göndermiş? Bu indirimlere göndermiş. Bütün in-, e, indirimli ürünlerin hepsini görmek, görmek istediğimiz yola göndermiş. Dursun. Yani oraya gitsin gene. Burayı kaydediyoruz. Yine bir üst kısma geliyoruz. Diyecektim. Burası değildi. Pardon. Video arka planda olduğu için, e, ne yapıyoruz? En başta, e, satırın düzenle diyoruz. Modül satırını. Videomuz burada. Link olarak vermiş bize. E, bunu genelde YouTube'dan çekmemiz için, e, onun iç tarafında farklı yollar var. Oradan ekleyebiliriz. Bu, e, sunucu dosyasına atıp çektirmiş burada. Mesela imaj, katalog, journal üç dosyasının videos dosyasının biç kısmında M P üç dört olur. Mesela siz bunu imaj dosyasında bir klasör açıp video olarak ondan sonra, e, videolar kısmına şöyle göstereyim ben size. Buraya bir tane video aç diye açalım. Kaydete basıyoruz. Buradan, e, genelde buradan yüklenmez. E, F T P'den yüklemeniz gerekiyor onun için. Oradan, e, yolu doğru yazarsanız, yani biz nereye atıyorum, biz ekledik şu an farz edelim. Biz nereye ekledik? E, imaj dosyasının içinde video klasörü oluşturduk. Buraya video yazıyoruz. Buradan diyoruz ki videonun içinden atıyorum, e, K D diyelim videonun ismi. K D nokta M P dört videosunu al ve izlet, yani göster ana sayfada diyoruz. Buraya, e, buradan çıkıyoruz, kaydediyoruz ve olay bitiyor. Biz şimdi önceki yazıları kaydettiğimiz için bir yenileyelim sayfamızı. Yazılar değişti gördüğünüz gibi. Bunun bir altında, e, bir banner, bir tane de, e, indirimli ürün var. İndirim tarafı burası. Buradan, e, bunu değiştirmek için de Summer Collection az önceki yaptığımız yerin altında, e, banner ve yanındaki indirim tarafı var. Buradan gene tıklıyoruz buraya. Banner'a giriyoruz. Buradan bir tane, e, banner seçelim. Bunu seçelim bir tane. Kaydet. Pardon, önce, e, mesela biz bunun üzerine geliyoruz. Burada bir buton çıkıyor gene. Bunu da buradan, e, hemen al yazalım mesela. E, kategoride buradan belirleyebilirsiniz hangi kategoriye gitsin ya da hangi ürüne gitsin. Mesela biz burada bir tane ürün yapalım. Atıyorum Apple Cinema otuza gitsin. Kaydet. Sonra yanındaki indirim tarafı. E, Special olarak girmişler buraya. Bu kategoride indirim var diyor yani herhalde bu kategoride aynen indirim yapmışlar. Ee, burada mesela indirim yaptınız kategorilerde ya da ürünlerde, buradan, e, ki-, mesela atıyorum dört tane ürüne indirim yaptınız. Buradan custom'u seçiyorsunuz. Custom'ı. Buradan dört tane ekliyorsunuz. Atıyorum <clears throat> bir, iki, üç, dört. Şöyle. Mesela bu ürünlerde indiriminiz var sizin. Sonra hmm, indirim fırsatını ya da şöyle yazalım. Günün fırsatı kaçırma. Kaydete basıyoruz. Çıkış yapıyoruz. Yeniliyoruz. Bakın ilk bunu seçmiştik. Bu geldi. Banner değişti. Üzerine gelince hemen al. Ve gittiği ürün Apple Sinema'ya gitmesi gerekiyor. Apple Sinema'ya gitti şu an.
Burası da değiştirmiş olduk. Şimdi sıra markalar kısmında. Ee, en son yaptığımız yer burasıydı. Banner sol tarafta, sağ tarafta indirimli ürünler. Bunun tabii ki altında markalar olduğu için bunun buradakinin altında da burada markalar kısmı var. Gene e, edit diyoruz. Şimdi burada markalar kısmı, buradan biz bir şey yapmıyoruz. Biz buradan resim falan eklemiyoruz. Burası otomatik şeyden çekiyor. Üreticiler kısmından çekiyor, yani markalar kısmından. O da neredeydi? Katalog, üreticiler. Burada üreticiler var. Siz kendiniz atıyorum bir tane ekleyelim. Hmm, bunlar ne diyeyim? Mesela Adidas markası. Tıklıyoruz. Bir tane e, logo koyalım. Galeriye bakalım. Atıyorum bu. Kaydete basıyoruz. Adidas eklendi. Şimdi bu sayfayı yeniliyor, yeniliyoruz. Bizim eklediğimiz Adidas geldi buraya. Yani bu şekilde siz ne, ne kadar çok marka eklerseniz bu buraya otomatik çekiyor. Burada burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Burada markayı eklemeniz yeterli olacaktır. Ee, blog kısmını bu videoda göstermeyeceğim. Blog kısmına hem blog eklemeyi hem buraya e, ana sayfaya e, eklemeyi, ondan sonra e, Türkçe'ye çevirmeyi bloğu, onu göstereceğim. Genelde biz müşterilerimize Türkçe veriyoruz ama yani genelde e, diğer e, arkadaşlarımız da görsün, öğrensin, yani bilsinler. Onları ayırt etmiyoruz, sorun değil. İlla müşteri olmamıza gerek yok. Müşterimiz olmamıza. Ee, onu diğer videoda e, göstereceğim. Hmm, İnan e, eminim anlamışsınızdır. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.